Evet arkadaşlar, bugün video çekeceğiz ama minişlerle.
Bugün sizler.
Hadi başlayalım. Of ya, tuvaletimi yapıp geldim. Ne zordu, işe oldu. İşe oldu. İşe oldu. Pardon arkadaşlar, tablet düştü. Telefonum düştüğü için çok üzgünüm. Çok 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 çok.
Ben de çok üzgünüm.
Ya sen mi çekil ya?
Sen çekil be.
Telefon! Annemin telefonunu buldum.
Nasıl buldun?
Kızım telefonumu nereye koydunuz?
Ben bilmiyorum anne. Arkadaşlar siz burada ne yapıyorsunuz? Bizi mi izliyorsunuz yoksa? Bizi izlemeyin.
Kızım ya, benim telefonumu nerede? 2 saattir alıyorum, bulamıyordum.
Bilmiyorum ama en son köpüş almıştı.
Köpüş kızım sende mi?
Anne bak. Bak onun önünde bak. Bak orada.
Hayır anne, hayır.
Bak orada.
Evet çocuklar, bugün uzaya gideceğiz.
Oraya mı nasıl gideceğiz ama?
Kızım bildiğin uzaya gideceğiz işte roketlerle. Hazırlanın yani.
Anne böyle durma bak.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve like atın.
Atmazsanız ama yine size hatırlatacağım videonun sonunda. Tamam mı? Hemen atın yoksa size kızarım. Ben trambolinde zıplayacağım.
Kızım git.
Ne diyeyim? Ama trambolinde zıplıyorum.
Ya yapma kızım.
Ya ben ne yapıyorum? Hadi gel bahçeye çıkıp oynayalım.
Ha, salonda ihtiyaçlarım vardı.
Ne?
Ay arkadaşlar, çok güzel bir gün. Çünkü bizim arkadaşımız geliyor. Bence buna çok seviniyorum.
Anne. Bahçeye. Bahçe orası.
Bahçemiz çok güzeldir. Bahçemiz çok güzeldir. Hava alanımız çok güzel. Hava alanımız çok güzel. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben de geldim. Hadi kızım sen de gel. Hadi kızım sen de gel. Şimdi videoyu bitirelim.
Ben de buraya geldim.
Kızım kızım hazırlandınız mı? Kokosini Asusini.
Ah! Ah, hemen hazırlanayım. Ben odama gidiyorum.
Kokosini Asusini oyuncağını almayı unutma.
Hazırlandım. Benim oyuncağım nerede? Anne benim oyuncağım nerede?
Kokosini Asusini mi?
Anne bak. Barbie oyuncağımı buldum. Bak. Bak benim buradan.
Kızım onu almayacaksın, o kardeşinin.
Hayır benim. Hatta itimizin o.
Bitirelim mi? Evet arkadaşlar, bugün size davullarımızı göstereceğiz. Hadi gelin.
Değil mi?
Kızımın içinde bir sürü oyuncağı var. Şöyle bir tane davulumuz var. Şöyle bakın göstereyim.
Bir tane daha var orada.
İçinde şu var. Bu miniş yeni geldi bu. Bunu daha yeni aldık. Bunu çok seviyorum o yüzden.
Sonra şöyle bir şey de var.
Böyle oyuncak bir tane köpek var. Bakın şöyle göstereyim. Nasıl göstereyim. Çok tatlı bence bu da. Miniş olmasa bile.
Şöyle bir tane de minik insan var.
Minik bir tane insan var şöyle. Bir tane de oyuncak dinozor var.
Bir tane de ayakları kopuk yine bir tane minik insan var.
Evet arkadaşlar bu kadar. Şimdi de davulumuzu toplayalım şöyle yola çıkalım. Ankara'ya gideceğiz.
Ne yapıyorsun? Beni niye koyuyorsun?
Çocuklar Ankara'ya gideceğiz ya da. Evet çocuklar Ankara'ya geldik nasılsa. Uçağa bindik şu an yerde arıyoruz.
Aa, bak orada bir tane yıldız yer var. Ben yıldız yere oturdum.
Ben senin önüne oturacağım.
Hayır kızım, ikiniz de burada yan yana öne oturacaksınız. Biz de babanızla arkada oturacağız.
Kızım ben bir içecek alıp geleyim.
Hemen git ama.
Bitireyim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenip like atmayı unutmamışsınızdır. Son bir isteğim var. Abone olun ve like atın.
Bakın ben size hatırlatacağım demiştim.
Bye bye.
Hadi bay bay.